Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Kıyamet Atlısı serimize tekrar devam ediyoruz ve bu kez Psylocke'u göstereceğiz. Gördüğünüz gibi gene Profesör X sinerjisiyle Archangel ve Magneto'yu da aldık. Onlar da ekstradan Profesör X'in sinerjisine katkı yapıyorlar. Evet, şimdi yine bir sınıf dezavantajıyla sonra sınıf avantajıyla oynayacağız. Evet. Şimdi Kıyamet'in sinerjilerinde bu kez ekstradan arkadaşlar 3 yıldızlısında Psylocke'a özel bir güçlendirme var. Onu göstereyim sizlere. Evet. Gördüğünüz gibi Psylocke temel saldırılar bir adet Psi yükü kazandırmak için %30 şansa sahiptir ve her Psi yükü %5 kritik puan kazandırır diyor. Sonra eğer bu şampiyon bir kıyamet atlısı ise 0 güce sahip bir rakibe saldırırken %50 kritik hasar puanı ve %50 saldırı puanı kazanıyor. Çok fazla bir güçlendirme bu gerçekten. Yani boostlarla anca bu kadar. En iyi boostları bassanız bu kadar saldırı kazanırsınız. Ve kıyamet atlısı olunca bunu veriyor. Direkt Psylocke'a kıyamet. Evet. Şimdi önce Vision'a giriyoruz. Profesör X'in önce kıyamet atlısı yeteneğini etkinleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Profesör X'te de 4 tane beyin yükü var. Bu sayede özel saldırı hasarımız da arttırılıyor. Şimdi Psylocke'u kullanıyoruz. Süper yeteneği kitle, biraz daha az kritik hasar vereceğiz ve yetenek isabeti düşürmeyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi her vuruşumda Psi yükü alma ihtimalim var. Ondan alıyorum. Bir de Psylocke için önemli olan rakibin gücünü az tutmaktır. Az tutunca daha fazla kritik hasar puanı kazanıyor. Mesela şimdi bir güç L1'ini atıp gücünü çalayım. Tabii kitlemem lazım. Tekrar çalayım. Evet, gene kitleyemedik. Vision güç bastığı için pek uygun değil. Şimdi sentez yapar birazdan da. O yapmadan hemen L1'imi atayım. Ve gücünü kitledim. Gördüğünüz gibi artık darbelerden güç basamaz. Evet, gördüğünüz gibi rahatça dövüyorum duvara sıkıştırıp onu şimdi ve her vuruşta bir ihtimal sağ yükü basıyorum. Ve gücü kilitlendiği için saldırım epey bir arttı. Gördüğünüz gibi. Bir de özel saldırı 2 atalım. Hasarı görüyor musunuz? 11K 26K vuruyor. Arkadaşlar tabii çünkü çok kritik şeyimiz var. Profesör X sinerjisi de cabası. Evet, gene atıyorum. Hop 26K geldi ve gücümü de dolduruyorum gördüğünüz gibi. Gücü kilitli olduğu için rahat dolduruyorum gücümü. Bir daha atıyorum. 11K ve 26K. Kritik puanımız aşırı derecede arttığı için her dakika kritik vuruyoruz. Ve bu 1.25 arkadaşlar. Yani 5 yıldızlı 4.55 ile eşdeğer. Sadece biraz daha fazla vuruyor. Her seferinde kritik gördüğünüz gibi. Bakalım Kara Panter'de ne kadar vuracağız. Onda sınıf avantajımız olacak bir de.
Evet, ilk defa kritik vurmadı. Evet, şimdi 50 yükümüz olunca bir ağır saldırı atalım ve o yüklerin hepsini harcayacağız. Arkadaşlar atıyoruz bakalım. Ve hop 71k vurdu gördüğünüz gibi. Hasarın güzelliğini gördünüz. Her C yüküne karşılık kritik puanımız mı artıyordu? Ne öyle bir şeydi galiba ya da yanılıyor olabilirim. Psylocke'un özelliklerini tam okumamıştım. Şimdi L1 atarak tekrar bir gücünü kitleyelim. Evet, yeterli olmadı. Sonraki dövüşte de L3'ünü göstereceğim Psylocke'un. Evet. İlk rakibimizi aldık. Ne kadar vurmuşuz? 176 vuruş. Vallahi Psylocke 4.50 1.25 biri için oldukça güzel bir performans. Şimdi Kara Panter'i deneyeceğiz. Bu kez L3'ü atarak göstereceğim sağ yüklerini harcamayı. Bunun için rakibin tabii güç barının dolu olması lazım. Çünkü yanan güç başına daha fazla hasar veriyor. Bu kez gücünü kitlemeden bir savaşayım o yüzden. Hatta güç barını bir doldurayım iyice Kara Panter'in özel saldırı atmasına izin vermeyeyim. Evet, 13 tane oldu mesela. Şimdi özel saldırı 3'ümü atıyorum. Her sağ yükü başına gücünü boşaltıyor ve 6 saniye sersemletiyor gördüğünüz gibi. Eğer gücü sıfıra inerse. Gerçi 5,5 saniye ama afallatma ile bu 6'ya çıkıyor. Buradaki sağ yükler hasar vermiyor, güç kitlemesi yapıyor. Her sağ yükü başına gücünü yakıyor. Ve ondan sonra gücünü bir daha şey yapamıyor. Evet, şimdi ikonumuz çıkmadı mesela. Herhalde bug oldu. Ama güç kazanamıyor gördüğünüz gibi Kara Panter. Gene kilitledik onun gücünü ve sağ yüklerimizi kasmaya devam ediyoruz. L3'ü genelde atmayın. Böyle bir kere çok sersemletmeniz gerekiyorsa gücünü kitleyip atabilirsiniz. Tek seferde gücünü bu sayede de kitleyebilirsiniz. L2 atıyorum. Normal güç kilidi. Devam ediyoruz. Hemen L2'miz doluyor nasılsa. Evet, 37k vurdu o arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz daha sağ yükü basalım.
Bir de kopyalı olsa kritik hasarı daha, hasar puanı daha çok artardı. Hop. Ah, ikisinde bir kritik vursa da görelim ne kadar vurabileceğini. Vision'dan ne güzel kritikler vurdu o kadar. Hadi bir kere daha. 16K ve 37K toplam 52, 53K oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir hasar. Şimdi ağır saldırımızı da atalım. Ve hop 58K. Tabii bu kez daha az biriktirdik. Vallahi L2 hasarı çok güzel. Kritik puanı arttığı için. Evet, sağ yüklerinin ilgisi yok büyük ihtimalle. Evet. Rahatça indirdik. Gücü sıfır olan biri ne karşı %50 saldırı ve %50 kritik puan veriyordu Apocalypse'in Kıyamet Atlısı sinerjisi biliyorsunuz Psylocke'a. Bir de Scarlet Witch'te deneyelim. Eğer Scarlet'ı indirebilirsek Wolverine'e de deneyelim. Şimdi ilk önce Scarlet Witch'in tabii gücünü gene kitlememiz lazım. Bunun için önce bir L3 atalım. Ama L3'ümüzü doldurmamız çok zor olacaktır. O yüzden şimdi kitlemeye çalışalım ama güç kazanıyor şu anda. Ah. Hep gücümüzü çalıyor. Öyle bir sıkıntısı da var. Ne çok güç bastı. Bu kadar kazandığını hiç görmemiştim güçlerini daha önce. Evet, deneyelim. Evet, gücünü çektim. Ve gene gücü kilitlendi. Tabii o benim gene gücümü çekip çekip duracaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Normal dövüyorum şu anda onu ama sağ yüklerini de basıyorum. Ve türlü türlü zayıflatıcı atıyor üstüme. Kritik puanımız çok fazla çünkü. Oh, zırhlanmaları da bastı. Ve güç şeyi kalktı bir anda. Tabii çünkü güç kazanma kazandı. O engelliyor herhalde. Evet, gene kitlemeye çalışalım gücünü. Heh, o kendi kendini kitledi zaten. Neyse, ben sağ yüklerini basmaya devam edeyim. Bakalım sağ yükleriyle toplam kaç hasar verebileceğiz. Gene güç kazanma bastı. Kitleyemiyorum. Güç kazanması olduğu için gücünü kitleyemiyorum. O bir gitsin, öyle gücünü kitlerim. Gene kitleyemedim. Ne çok bastı güç boşalması. Yani güç kazanma pardon. Ama Psylocke da çok kritik vuruyor. Ne yapalım? Her kritik vurduğunda bir etki ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Evet. <laughs> Gene güç bastı. Ne çok güç basıyor. Ben hiç, hiç bu kadar güç bastığını görmemiştim Scarlet Witch'in. Ama duruma göre işte bir etki açıyor. Evet, gene kitlemeyi deniyorum. Güç basma açana kadar gene gücü kitle.
Evet, 60'a kadar çıktı neredeyse. Gene güç kazanma bastı. Bir de hiç L2'mi dolduramadım arkadaşlar. Fark ettiyseniz her dakika açıyor bu güç kazanmaları ve güç boşalmalarını. Ha, bu kadar açar mı arkadaş? <laughs> Gerçi dayak yediği zaman açtığı özellikler tamamen farklı. Dayak attığı zaman açtıkları farklı. Ondan da ötürü öyle. Yine de bu onu öldürmemi engellemez. Rahatça dövüyorum. Oh bas bas 15 tane güç kazanma bas. <laughs> Bunda sağ yüklerini test ediyoruz. Evet, 80'e çıktı yüklerimiz. Hadi 100'e kadar gidelim. Ya da biraz daha fazla yapalım. Tek atsın istiyorum o. Böyle tek atacağına inandığım zaman atacağım. Ağır saldırımı. Evet, üstüme 3 tane hiddet almışım arkadaşlar. Aslında şimdi atmak lazım. Bu kadar hiddet varken atayım bir. Hop, 131k geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nasıl can aldı. Ama tabii adama çok vurdum yani. Bu dövüşler bu kadar uzun sürmez Psylocke'la. Ah, L2'm doluyordu az da. Evet, 10 yaptık. Bir daha atalım. Ve indi. Gördüğünüz gibi çok rahat alıyor. Tek başına çok iyi oluyor saldırıda. Kesinlikle böyle kıyamet atlısı onu bir deneyebilirsiniz bence. Tabii bence Psylocke'un hala yükseltmeye değer biri olduğunu düşünmüyorum ama bir seçenek olarak kullanılabilir Apokalips'le beraber. Evet, bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.